Maviler geliyor.
Komik.
Daha komiği söyleyeyim mi? Mavi bizi.
Oy.
Ananız.
Ne sakin ol kanka.
Ne oluyor oğlum sana ne?
Abi Buğra çok çok ciddi alıyor.
Bütün takım geldi kanka, şuna bak Allah aşkına ya.
<laughs> Kanka biz de bir takımız.
Yapalım gel.
O günü biri yatağı kırdı, biri bizi oyaladı zaten. Ya oğlum bu parti lideri sen de sıçacağım bacağına ya.
Kanka Eggwars'ı atsana ya.
Kanka yok diyorum yok.
Ya Eggwars'a şu da sussun artık, gözünü seveyim ya.
Oğlum başlamıyor oyun, başlamıyor, anlamıyor musunuz?
Aç. Bak. Ya başlarsa
Başlamıyor amının. Yeterli. Üreticileri arttırırız. Adamıza zümrüt oluştururuz. Adamıza kimsenin gelmesine izin vermeyin. Sadece elmas.
yani ortaya yol yapayım.
Senin götün. Oo, yeşil. Arkada pusu kurmuş. O zaman bir makasımızı yapıyoruz.
Üreticiyi
Tamam mı abicim? Ondan sonra hop iki tane daha demir gelsin. Kılıcımızı yapıyoruz babacım. Şimdi tamamdır. Hemen gidip elmasları alayım. Sen beni PvP'de alırmış.
Hı.
Ya.
Yani düştük.
<laughs> Abi 3 mal gittik öldük geldik ya. Kanka en ön tarafını keşke şey yapsaydı, kırılmaz.
Bak ben gittim.
Anasının nikahı. Ali Kemal ne şey mi bu? Ustalık eseri mi? Mimar Sinan mıyım ben amına?
Kanka deminden beri övünüyorsun amcık. Allah Allah. Hı.
Eggwars, Eggwars, Eggwars.
Buğran çabuk hızlı oyunda. Ve mavi takıma geç. Çabuk de.
Oğlum bekle, gelemiyorum. Oyundan attı beni.
Ya hay amına koyayım.
Bak.
Kanka bak ortaya yol yapma diyorlar.
Evet.
Sen ortaya hala inatla öyle yapıyorsun.
Kim diyor ona?
Hı. Buğran diyor.
Bilmiyorum.
Kanka
Buran ne biliyor oğlum?
başlar başlamaz ortaya yol yapılmaz. Öğrenin de şunu.
Hepsini bana görür yani kanka, bu kadar basit uzun bir şey değil yani bu oyun.
İki tane zümrüt uğruna götümüzü siktireceksin şimdi.
Onu diyorum ya işte oğlum.
Yo dümdüz geldim şu an geri gidiyor. Hiçbir şey olmadı kanka.
İki soruna.
Aa yeşiller geliyor.
Yeşil geliyor, yeşiller geliyor, yeşiller geliyor.
Ah gelsinler, gelin gelin. Hepiniz gelin. Kaybettik oyunu yine.
Kanka sakin lan. Daha gelemediler.
Ne sakin ol kanka.
Ne oluyor oğlum sana ne?
Abi Buğran çok çok ciddi alıyor.
Bütün takım geldi kanka, şuna bak Allah aşkına ya.
<laughs> Kanka biz de bir takımız.
Yapalım gel.
Adamı size attım, öldüm.
Hadi biri gitti. Oh herif çok güzel de vuruyor şimdi ha. Yatak da kırıldı anasını satayım. Ama o günü biri yatağı kırdı, biri bizi oyaladı zaten. Yok bir de kırmızı geldi.
Ne yapalım oğlum ne yapalım?
Öldük ama.
Kurtarsaydın takımı kardeşim pvp uzmanı değil misin?
Ya oğlum bu parti lideri sen de sıçacağım bacağına ya. Ortada yol yapın ağzına sıçarım ha.
Papiko.
Ben yapacağım.
Hı, kanka lütfen ortaya yol yapma. Elmasa yol yapalım. Yeterli. Üreticileri arttırırız. Adamıza zümrüt oluştururuz. Adamıza kimsenin gelmesine izin vermeyin. Sadece elmas.
Yani ortaya yol yapayım.
Senin götün...
<laughs> Ben bunu anladım.
Adam 2 dakikada yatağa kırdı. Amın Ferhat'ı.
Kanka biz de 4 kişi böyle adamlara falan mı gitsek? Ama biz düzgün oynuyoruz oğlum. Biz şerefimiz var.
Onlar kaybedecek.
Kanka aynen.
Kanka kırmızı gitti, adalarına gitti zaten. Kırmızının biri koştu koştu. Onlar kaybetti oyunu zaten.
Ben hemen su alıp geliyorum. Su alıp geliyorum hızlı.
Aa gitti yatak.
Ya salaklar ama şu oyunu başlar başlamaz direkt yatak kırmaya odaklananlara aşırı sinir bozuyor.
Oğlum herif oyunu kaybetti diyorum ya zaten. Onlar kaybetti oyunu.
Oo, yeşil. Arkada pusu kurmuş.
Aha sıçtık. O taraf açık mı? O taraf açık oğlum. O tarafa dikkat edin bak. Yeşiller gelirse sıçar bacağımıza.
Hı, tamam sakin. Halledeceğim.
Elmas aldın mı Ali?
Hı, hı, yok alamadım, adam arkadan pusu attı.
Öldü öldü, alamadı.
Mal.
Özür dilerim abi.
Niye özür diliyorsun abi? Ben sana bir şey mi dedim? Mal dedim sana.
Mal dedim.
Neyse 4 elmas yaptık.
Şimdi o zaman bir makasımızı yapıyoruz, tamam mı abicim?
Üreticiyle çarp.
Ondan sonra hop iki tane daha demir gelsin. Kılıcımızı yapıyoruz babacım. Hop tamamdır. Şimdi şu altınları bir sandığa.
Yani yanlış şeye bastın.
Hı, hı. Şimdi tamamdır. Hemen gidip elmasları alayım. Sen beni PvP'de alırmış.
Hı.
Ya yeşil gelebilir araya, dikkat edin.
Geliyor mu? Oğlum bak şuraya Fatih Matih gelin şunu tutun kanka, benim sinirimi bozmayın.
Gelmiyor gelmiyor tamam.
Ne diyorsun kanka? Burayı mı tutayım?
<laughs>
Yeşil gelecek gibi. Yok. Duvar örüyor.
Ya dur bakayım. Ona ben hayatının hamlesini yapacağım şimdi.
Duvarı mı yıkacaksın kanka?
Yok kanka.
Hayatımın hamlesi.
Maviler kırmızılara saldırıyor.
Gökhan şu an ha, geldi.
Mavi vs kırmızılar. Gökhan sen nereye gittin lan?
Su alma ya.
Hı, hı. Çok sağlam mavi kırmızı vs'si dönüyor.
Oğlum bu ne? Bu nasıl yatak koruma lan?
Ben direkt Gold'dan zırhımı yapacağım.
Ha, bütün elmasları sandığa koyun.
Altınları bana verin de gerisi önemli değil. Altınları bana verin. Değil mi geldi? Ha, yok tamam.
Gökhan dikkatli git oraya. Orada adamlar pusu atıyor bak. Kaç eldir orada ölüyorum.
Ha, kırmızı geliyor şeye. Oraya gidip öldürmeye çalışayım.
Bir tane varmış sadece.
Ne yapıyorsun?
Merdiven.
Hı. <laughs> Fatih ya.
Merdiven.
Fatih içinde elmas var mı?
Lan salak gibi düşüyordum az daha. Eyvallah kardeşim. Öldüm. <laughs>
Ya eş.
Yeşiller geliyor kanka. Al işte deme.
Tamam.
Adamlar oraya yol yapmış, onu kırmaya çalıştım ben.
Oh shit.
Ben alev topu yapacağım, onların yollarını patlatacağım.
Bunlar gelemez.
Bana altın atsana. Fatih altın at,
Biz konumda daha yukarıdayız.
Altınları atıyorum bak.
altın at, altın.
Altınları atıyorum.
At at at. At.
Ah bir canı kaldı adamın ya.
Altınları bırakın ağzını
Ya gerizekalı atıyorum bak. Al.
Hı, hı. Ya tamam oğlum biz de yay yapalım Allah Allah. Güç bir yay yapmadın mı?
yayını soktu. Ya değil oğlum, ok bitiyor.
Yapma.
Ok sabahtan beri heriflere okluyorum ben orada.
Adamlar elmas yapmış, elmas dizmiş. Elmas setleri var.
Olur öyle şeyler.
Toplamışlar onu.
Ya bizim de kanka imanımız var. Dert etme öyle şeyleri sen ya.
Yeşillere giremem ya.
Kanka yeşiller şu an yok base'de. Koş.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Aha.
Geliyor biri. Oo direkt öldürüyor ya. Bunlar dizmiş hepsini.
Aa düştüm. Aa.
Öldünüz mü lan?
Amını sikeyim ya.
Ben base'deyim ya.
Yani düştük.
Hı, hı.
<laughs>
<laughs> Abi 3 mal gittik öldük geldik ya.
Oğlum niye öyle diyorsun lan? Ben ölmeyip de gelebilirdik yani.
Ayıp lan.
En azından öldük.
Ben bir daha düştüm. Abi bu Beyir'e çok ucuz oldum ha, ucuz oldum.
Ulan ne kadar ucuz adam ya.
O zaman tamam şimdi oynam.
Yalnız biz bayağıdır kasılamıyoruz. Elmas falan toplamamız lazım.
Evet işte elmasları aldı adamlar.
Diğer tarafa gidiyorum.
Hı, hı. Ben onun mücadelesini veriyorum deminden beri. Neyse.
Kırmızıdan bayağı aldım.
Ananı satayım öldürüyordum. Yataklarına kıracağım ben bunların dur. Kıracağım oğlum yatağı.
Yalnız hiç kimsenin yatağı kırılmadı ha.
İşte ben deniyorum şu.
Şimdi biri beni oklamaya çalışıyor.
Kırmızıdan atıyorlar kırmızıdan.
Ya silahları demir olmasa
Ya Fatih ne yaptın ne ettin ortaya yolu yaptın ya helal olsun sana.
Ne yaptın ne ettin?
ne yaptın?
O ortaya yolu yapmış.
Yaptım kanka. En azından direkt base'e gelemeyecekler. Öyle bir yol yap.
Bir geldi. Düşürdüm. Tek hamlede düşürdüm herifi.
Mavinin birisini eledim.
Salam.
Hayır ya AFK kaldı sandım rahat rahat vuruyordum. Mavinin birisini eledim. Hı, hı. Mavinin yumurtası hangi ara kırıldı bu arada?
Abinin yumurtası hangi araydı?
Lan yumurta eleniyor mu?
Hı, tabii oğlum.
Öyle maya çalınır mı hoca?
Bak geliştirmem.
Oğlum en iyisi bizim şey oldu lan. Kale oldu baksana. Direkt ortaya yolu bile var. Ustalık eserimi gördünüz mü?
Gördüm kardeşim.
Gördüm gördüm. Oğlum biri bana yardıma gelsin de şunları kıralım ya.
Bu ama şey bu. Eggwars base'i.
Hı, hı, hı.
Kimse bana yardıma gelmiyor lanet olası.
Şimdi, kanka tek başına saldırmaya çalışman akılsızlık.
Kanka ne diyorsun ya? Ne yardım ya? Yardım ne demek? Oha ne diyorsun?
Hangi yardım istiyorum ki tek başıma olmayayım işte.
Biraz ağır konuştu. Bana 3-5 dakika müsaade et.
Ne yapacaksın?
Bu ağır konuşmanın üstüne biraz kafa dinliyorsun.
<laughs>
Ama
Ya İbne benim kulemi kırıyor.
çok da umurumda. Bak gidiyorum.
Tamam.
Oğlum kuleyi mahvetti lan.
Yok oğlum bir şey. Bak ben gittim.
Kanka en ön tarafını keşke şey yapsaydı kırılmaz.
Anasının nikahı. Ali Kemal ne şey mi bu? Ustalık eseri mi? Mimar Sinan mıyım ben amına?
Kanka deminden beri övünüyorsun amcık. Allah Allah.
Allah Allah. Ne şükredin amına koyayım.
Ya ben tam bir salağım ama.
Hı, hı. Tamam ben de onların yumurtasını genelini kırdım.
Ulan yumurta yok hala.
Yumurta yok kanka zaten yatak var.
Pardon. <clears throat> Sen yumurta dedin.
O dilim şişti.
Yani Gökhan'ın dili sürçemiyor.
Sürüşemiyor kardeşim.
Sürüşemedim.
Elmasları şey yapın da üretici 3 yapın.
Evet ya lazım o artık.
Dur tamam getiriyorum ben şimdi yapacağım. Kaç tane var orada? 9. 3 tane lazım.
İki tane getiriyorum. Aa, bir tane daha buldum. Heh, Gökhan aldın mı elmas?
Tane getiriyor.
Al onu, üretici 3 yap.
Yeşiller geliyor. Gençler yeşiller geliyor.
Ananı sikeyim.
Gördüm. Kanka ayıp ediyorum.
Oha!
<laughs>
Kim vurdu?
Yeşil.
Nasıl öldüm orada? Yeşil gelmiş. Yukarıdan geliyor yeşil.
Hı hı.
Gençler geliyor, yukarıdan geliyor, tepeden geliyor.
Kimseden ok yok değil mi şu anda?
Bende ok yok. Benim okum. Kırmızılar yeşillere git.
Ha burada burada saklanıyor.
Tamam oldu.
Tamam öldü.
Bizim base boş kaldı ama.
Ya gidin alın amına koyayım o zaman.
Yani
Oğlum biri bana blok atsın lan, bloğum kalmadı.
giderler ya.
Geldikleri gibi giderler. Bu yeşiller ne yapıyor? Golemle mi savaşıyor? Aa, kırmızı var üstlerinde. Kırmızı yeşile saldırıyor. Biz de mi saldırsak, fırsat bu? Bir iki kişi gitsin.
Bir de kırmızıya saldıralım.
Bir iki kişi gitsin. Kırmızı da olur, yeşil de olur. Bir de dolu şu an.
Kırmızı da oğlum kırmızıda 3 kişi var şu an. Base boş kaldı ha.
Bak bence yeşile gidin. Yeşil daha kolay çünkü yeşilin base'i patlatabiliriz. Bende iki alev topu var. Bundan fırlatırım.
Dur bir base'e gideyim.
Yeşilin base'e gitsenize. İki kişi gitseniz yeterli olur herhalde. Bir de kırmızı var orada.
Biri mi geliyor? Yok. Tamam.
Ama dönme. Hı. Ne olursun orada kal.
Ben bir gidiyorum base'lerine bakalım.
Tamam belki yeşiller değil mi?
Tam yeşil var adam burada. Demir şeyde elmasta.
Gerizekalı.
Kırmızıya gidiyorum.
As da.
Çok fazla şey yazarsam sonuncu engelliyor.
Oğlum adamların golemi varmış lan.
Kanka sen Gökhan yanlış şeye mi bastın elması?
Hayır üreticiye bastım.
Hayır.
Gir kırmızıya gir. Ben tepeden ender incirisi atacağım.
Yani.
Hangi şey golemleri var.
Ne olacak golem varsa?
Kanka o öldürülür yani.
Giremedim düştüm.
Oğlum herifler geldi. Kırmızı bize geliyor.
Yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Tamam geliyorum.
Kırmızı bize geliyor.
Yeşil de geliyor, gelin.
Yeşil nasıl geliyor? İki kişi adada, üç kişi adada zaten şu an.
Sağdan, sağdan bak.
Bir kişi adam o zaman. Dur gideyim ben işte.
Ha, kırmızı geldi.
Üretici 3 işte.
Ananı Ya elim ayağım birbirine dolandı ya. Of.
Değil oğlum şey çok komik. Ender incisi attım yanlış yere düştü.
Kanka onu gördüm o mal sen miydin? <laughs> Duvar.
Ya yine nasıl kırdı oğlum?
<laughs> Var ya görmeliydiniz Buğra'nı.
Gelmiş oğlum.
Fatih'in düşüşü var ya aynı öyle. Duvara küt diye girdi. Aşağı düştü bok gibi. Bir de sessiz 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 düşüyor hiçbir şey demiyor böyle.
Ya bayağı çok komikti.
Oğlum olan bize oldu ya.
Harbi amına koyayım.
Oğlum çok yoluna gitti ya bırak.
Hiçbir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal.
Bekleyin ama savunun yine şey yani. Savunma değil de kendinizi koruyarak oynayın bir şey olmaz. Biz bunun yataklarını kırarız çünkü.
Allah Allah. Hadi canım. Çıktı mı diyorsun oğlum?
Ya Fatih senin tahtana ha. Yavşak.
Çıktı mı diyorsun oğlum?
Ne diyorum amına koyayım?
Ah ah
Şu an 4 yeşilli adasında. İkimize düştük.
gördüm.
Öldünüz mü?
Öldük kanka.
Yok kanka düştüler ama yaşıyorlarmış.
<laughs> Soruya bak ya. Ya Gökhan Allah aşkına kimle konuşuyorsun sen ya?
Hayır oğlum ya. <clears throat> Kimseyle konuşmuyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Oğlum adam bir yay yap.
Köşede duruyorsun. Küçük Emrah gibi.
Ya moruk bu kırmızı adaya boşaltmadı hala ya.
Telefon.
Ya, telefona konuştuğunu biliyorum işte.
Telefonu elime alınca konuşmuş mu oluyorum şey?
Tamam kanka oyunda niye telefonu eline alıyorsun? Benimkisini versem elini alacak mısın?
Sanki yatağımız kırık ya moralim bozuldu. Ya ne alaka oğlum?
Ağlıyorsun kesin. <laughs>
Oğlum bir susun lan. Yeşiller kırmızılara dalıyor.
Fatih kaç.
Obsidyen mi yaptı onlar?
Bakayım bakayım bakayım. Yeşiller evet obsidyen yapmış.
Obsidyen yapmışlar.
Sizin son seviye elmas kazma ihtiyacınız var. 3 tane golem bekliyor böyle <laughs> yatağın başında.
O zaman full golem yapalım buraya ve bekleyelim abi sadece. Ben bir sürü golem yapacağım.
Buran nerede? Elinde Enderpearl'le burada bekliyor. Bakayım onların adasında ne var? Bir kişi var şu anda adalarında. Alırsın lan. Aldın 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 aldın. Hadi. Helal helal helal. Hemen hızlı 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 hızlı.
Bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Bir dakika orayı inceleyelim mi?
<laughs>
Nasıl bir taktik yapmışlar oraya?
Kanka su koymuşlar içeri. Dışını kapatmışlar. Kazdığın gibi su seni dışarı atıyor. Çok mantıklı lan.
Güzel taktikmiş ha.
Harbi güzel taktik yapalım bunu.
Harbi kanka yapalım bunu ha.
Bomba da işe yaramaz ki suda.
Ya hadi. Evet yaramaz. Harbi üstten girmek lazım ona mecbur.
Tam tepeden geçeceksin.
Neyse çıkalım mı abi?
Hadi oğlum atlayın ya.
Durun oğlum.
Oğlum lan kazanacağız bir dakika ya.
Ya yarrağımı kazanırsın anca. Git yeşille saldır hadi.
Ne mal adamlarsınız ya. Çok kötüsünüz.
Oğlum yeşillerde obsidyen var. Siz salak mısın? 3 tane 4 tane golemleri var heriflerin.
Yeşil. Zaten yeşiller şimdi <laughs> bir tane golem bekliyor.
İzle, izle sadece.
5 golem var oğlum yeşillerde.
Birazdan
Oğlum bak şimdi elime bak. Görüyor musun benim elimi?
birazdan golem bile dile gelecek amına koyayım. Ne var elinde?
Oo bitti kanka, saldır saldır
Oo,
Ha
saldır.
kazandınız kanka.
işte. Oğlum siz kapatın lan bilgisayarı.
Saldır saldır saldır.
Evet, Gökhan'ı izliyoruz şu anda.
Ro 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 ro.
Saldır Gökhan.
Saldır saldır saldır.
<laughs>
Okçuları var kanka, geri geri geri. Oo bayağı vuruyor.
Kanka Uhud tepesindeki okçular bunlar.
O zaman nasıl, ne yapacağız biliyor musun?
Adamın biri aşağı düştü ha.
Şimdi
Geliyor adam arkandan.
Oğlum ölün ya.
Tamam, Gökhan öldü. Eşek. Fatih.
ben tam kesiyordum biliyor musun?
Git öl Fatih.
Lan oğlum bombalıyor beni. <laughs>
Bombalar bomba.
Sadece bomba yapmış. Vay.
Oğlum çok mücadele verdik.